Merhabalar, bu dersimizde sizinle beraber pazar yerinde olmalı mıyız? Pazar yerinin avantajları nedir? Dezavantajları nedir? Bundan bahsediyor olacağım. Pazar yerlerinde olmanızın elbette ki avantajları ve dezavantajları mevcut. Avantajlarıyla videoya giriş sağlayalım. Pazar yerinin en büyük avantajlarından bir tanesi hazır bir trafiği olması. Bunu bir örnekle açıklamak istiyorum. Bizim web sitemize 1000 kişi girerken pazar yerine belki günde yüz binlerce kişi giriyor. Ve bu da dolayısıyla bizlere ücretsiz bir trafik sağlamış oluyor. Ne kadar yüksek bir trafik olursa bizim ürünlerimizin görünme potansiyeli de o kadar yüksek olmuş olacak. İkinci bir etken güven faktörü. Bu güven faktörü nedir diyecek olursanız hemen gelin kısaca anlatayım. Şimdi insanlar web sitemizden sipariş oluştururken bizlere belki başlangıçta güvenmiyor olabilirler. Çünkü başlangıçta biz büyük bir firma değiliz, küçük bir firmayız. Güvenmeleri için herhangi bir şekilde bir şey sunamıyoruz onlara. Kitlemiz bizlere güvenmeyecektir. Tabii ki burada ödeme çeşitliliğiniz ve diğer faktörlerinizin baz almadan konuşuyorum. Pazar yerinde böyle bir durum yok. Sebebine gelecek olursam insanlar web sitesinden bize değil doğrudan pazar yerine güvenmiş oluyor. Aslında burada güvenceyi veren kişi biz değil pazar yeri olmuş oluyor diyebilirim. Bu konuda gerçekten pazar yeri başlangıçta çok büyük bir fayda sağlıyor. Çünkü insanların bizlere güvenmesini sağlıyor. Üçüncü bir avantajı, başlangıçta bizim çok yüksek sayıda kargolarımız olmadığı için kargo anlaşmaları yapmakta zorlanabiliriz. Kargo firmalarıyla anlaşmaları tamamen pazar yeri kendisi gerçekleştiriyor ve bizlere bir kod verip bu kod doğrultusunda siparişlerimizi gönderiyoruz. Diğer bir özellik ise tabii ki ödeme aldığımız kuruluşlar vesaire. Buralarda da uğraşmak yerine pazar yeri bunların hepsini bizler için sağlamış oluyor. Şimdi avantajlarından bahsettik. Biraz da dezavantajlarından bahsedelim. Ne gibi dezavantajları var? Şimdi bunu inceleyelim. Pazar yerinin en büyük dezavantajlarından bir tanesi komisyon oranları. Pazar yerlerinde komisyon oranları sizin kar payınızı oldukça düşürebiliyor. Eğer doğru fiyatlandırma yapılmadığı takdirde gerçekten kar payınız pazar yerlerinde çok düşük kalmış oluyor. Ayrıca pazar yerlerinde bir rekabet söz konusu. Aynı ürüne birden fazla işletme dahil olmuş olabiliyor. Burada diğer işletmelerle rekabete girebilmek için devamlı olarak fiyatlarınızı güncellemeniz, fiyatlarınızı düşürmeniz gerekiyor. Bu da çok önerdiğimiz bir şey değil çünkü kar payımızdan gitmiş oluyor diyebilirim. İkinci bir dezavantajı şu: markamız çok küçük bir yerde görünüyor. Burada insanlar doğrudan pazar yerine aklına tutarken sizin firmanızı akıllarında bile tutmuyorlar. Yani nereden sipariş verdiklerini dahi bilmiyorlar. Örnek vermek gerekirse X pazar yeri, Y pazar yeri olarak geçiriyorlar diyebilirim. Müşterilerimizi burada bağımlı hale getiremiyoruz. Pazar yerlerinde gerçekten böyle bir problemimiz söz konusu diyebilirim. Diğer bir dezavantaj da şu olmuş oluyor. İşletmeler burada güzel bir satış potansiyeli yakaladığı zaman tamamen platforma bağımlı kalıyorlar. Yani pazar yeri komisyon oranlarını yükselttiği takdirde işletme de doğal olarak fiyatlarını güncellemek zorunda kalıyor. Ya da bir politika değişikliği yaptığı zaman işletme de dolaylı olarak bu durumdan etkilenmiş oluyor diyebilirim. Siz eğer ki pazar yerlerinde var olursanız sadece tamamen pazar yerinin politikalarına uymak zorunluluğunuz var. Bu da açıkçası bir süre sonra kabak tadı verecek diyebilirim sizlere. Kendi fikrimi ortaya koyacak olursam şunu söyleyebilirim. Pazar yerleri mantıklı fakat başlangıç düzeyindeyseniz mantıklı. Çünkü işletmenize bir nakit akışı sağlar. Bu da dolaylı olarak işte reklam bütçenizi arttırmayı, daha fazla ürün çeşitli yapmanıza imkan sağlamış olur. Uzun vadeli bir e-ticaret projesi düşünüyorsanız ya da bu işi ana iş modeliniz olarak düşünüyor olursanız kesinlikle web sitenizden Sürecinizi devam ettirmenizi tavsiye ediyorum. Pazar yerini kullanmalı mıyız? Avantajları nedir? Dezavantajları nedir? Kısaca bundan bahsettim. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.